Merhaba sevgili öğrenci ve öğretmen arkadaşlarımız. Bugün sizlerle felsefe dersi için hazırlamış olduğumuz 1. dönem 2. yazılı sınav konularını içeren 20 soruluk bir test paylaşmaya çalışacağız. Sorularımızı burada sizlerle paylaşıp beraberce cevaplandıralım. Öncelikle videomuzun altında vereceğimiz linkte soruları Word olarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Kanalımıza abone olmanız durumunda yeni yazılı soruları ya da konu anlatımları yüklediğimizde sizlere bildirim yollayabiliriz. Şimdi sorularımıza geçelim. Birinci soru. <clears throat> Yukarıdaki parçaya göre septiklerin temel savı aşağıdakilerden hangisinde gizlidir? Septikler bildiğiniz gibi bilginin doğruluğunun mümkün olmadığını savunan kişilerden oluşan bir gruptur. Septiklere göre her şey aynı anda hem doğru hem de yanlış olabilir. Hiçbir şeyin doğruluğunda veya yanlışlığından kesin olarak emin olamayız. Bu nedenledir ki yargıda bulunmaktan kesinlikle kaçınmamız gerekir. Septikler ne diyordu? Ruh sağlığı için, ruh huzuru için yargıda kaçınmamız gerekiyor. O da doğru bilgiye kesinlikle ulaşılamayacağı savıdır. Burada C seçeneğinde insan doğru bilgiye hiçbir şekilde ulaşamaz. Doğru seçeneğimiz. İkinci soru. Kant'a göre bilginin ham maddesi duyular aracılığıyla gelir. Ham madde kalıplara girer ve onun formlarını alır ve akıl ilkeleriyle işlenerek duysal dünyanın doğru bilgisi haline gelir. Kant'ın bu görüşüne göre doğru bilginin aşağıdakilerden hangisine gerek duymaktadır? Kant ne diyordu? Doğru bilgi, bilgiye ulaşmak için deneyimle başlar ve akıl son şeklini verir. Ham madde duyularla gelir, akılla şekillenir şeklindeydi. Yani empirik yani deneysel verilerle başlar. Ona son halini kim verirdi? Zihin yani akıl verirdi. Doğru seçeneğimiz burada da B şıkkıdır. Parçaya göre aşağıdaki filozoflardan hangisinin metafiziksel düşünce sistemi kurduğu söylenebilir? Metafiziksel düşünce sistemi kurduğu söylenebilir. Varlığın gerisinde ona temel olan şeyi arayan bir disiplin haline gelmiştir. Metafizik sistemleri kuran filozoflar asıl varlığın gerisinde bu temel şeyin olduğunu düşünmektedirler. Görünen varlığın ise bu asıl varlığı görünüşü olduğunu ileri sürmüşlerdir. Cevabımız aslında şurada. Görünen varlığın ise bu asıl varlığın görünüşü olduğunu ileri sürmektedirler. Bildiğiniz gibi Platon'da duyular ve idealar dünyası vardır. Duyular dünyası, idealar dünyasının yansıması birer taklidiydi. Yani metafiziksel bir felsefe sistemi kurmuştur. Doğru cevabımız A. Platon olacak.
Dördüncü soru ise empirist düşünürler hem deneyimlerimizin hem de deneyimlerimizin kaynağı hem de doğru bilginin kaynağı deneyimlerimizin yani tecrübelerimizin olduğunu savunurlar. Empirist bir filozof çoğunlukla akıl ilkelerinin bile doğuştan gelmediğini iddia etmektedir. Yani empiristlere göre her şey tecrübe, yaşantı sonucu elde edilmektedir. Buna göre empiristlerin görüşleri aşağıdakilerden hangisine karşıtlık oluşturmaktadır? Doğru cevap rasyonalizm. Rasyonalizme göre de her şey doğuştan gelir, her şey akıl ve akıl ilkeleriyle elde edilirdi. Deneyimlerle hiçbir şey elde edilmezdi. Empirizm ve rasyonalizm birbirinin karşıtıdır. Doğru cevap burada E seçeneğidir. Beşinci soruda Nikolay Hartmann sorusu ontolojiyi deneysel temellere dayandırır. Hartmann'ın bu görüşü aşağıdakilerden hangisi de adlandırılır? Bildiğiniz gibi Nikolay Hartmann yeni ontoloji akımının savunucularındandır. Yani cevabımız yeni ontoloji. Herakleitos'un görüşleri aşağıdakilerden hangisinde özetlenmiştir? Herakleitos arkadaşlar varlığın oluş olduğunu, sürekli bir değişim, akış içerisinde olduğunu, değişmeyen tek şeyin değişimin olduğunu ileri sürmüştür. Yani doğru cevap varlık oluştur olacak. Yedinci sorumuzda bu görüşte aşağıdakilerin hangisinin üzerinde durulmuştur? Bilinç yaşantılardan önce üzerinde hiçbir yazı yazılmamış, bütün izlenim ve fikirlerimizden uzak beyaz bir kağıt parçası gibidir. Burada hangisi üzerinde durulmuştur? Bilgi deneyden doğmaz, düşünme kısmen doğuştandır, üretilemez. Her türlü bilginin kaynağı yaşantılardır. İnsan aklıyla her şeyi bilmek mümkündür. Sezgiler doğru bilgiye veren yegane unsurdur. Burada empiristlerin özellikle David Hume'un görüşü ne diyordu? İnsan zihni doğuştan boş bir levhadır. Burada da diyor bilinç yaşantılardan önce üzerinde hiçbir yazı yazılmamış bütün izlenim ve fikirlerden uzak beyaz bir kağıt parçasıdır. Burada doğru cevap Ceyhan, her türlü bilginin kaynağı yaşantılardır.
Kendi dogmalarından kuşku duymayan, kazanılmış bilgilere sıkı sıkıya bağlı kalan bir bakış asla ve asla felsefi bir bakış olamaz. Çünkü felsefe her zaman hakikat arayışına yönelik sorgulama çabası olarak var olmuştur. Daima da öyle olacaktır. Buna göre felsefi bakış aşağıdakilerden hangisini dışlar? Yani felsefi bakış ön yargılardan sıyrılma, farklı düşüncelere açık olma, bildikleriyle yetinebilme, genel kabulleri sorgulama, çevrenin kabul ettiği inanışlardan kendini kurtarma. Burada felsefe her sürekli yeni bilgilerin peşinde koştuğu için bildikleriyle yetinebilme fikrini kesinlikle dışlar. Doğru cevap C. Parçaya göre felsefi tavır aşağıdakilerden hangisinin öncelikle ele alır? Parçayı okuduğumuzda ortaya çıkacak olan cevap şuradadır. Felsefi tavır insanın bu gerçekler üzerinde düşünmeye yönelten ve zorlayan bir tavırdır. Düşünmeye ve yönelten, zorlayan tavır her zaman ön kabulleri sorgulayıcı şekilde yaklaşmayı emreder. Arkadaşlar doğru cevap Adana olacaktır. 10. sorumuz, varlığı hem madde hem de düşünce olarak kabul eden felsefi akım bildiğiniz gibi René Descartes'in görüşüdür. Yani dualizm. 11. soru, aşağıdaki düşünürlerden hangisi egzistansiyalizm, varoluşçuluğun savunucuları arasında yer almaktadır? Kierkegaard varoluşçudur. Diğer bir ünlü varoluşçumuz da biliyorsunuz Jean-Paul Sartre idi. 12. Varlık alanını reel ve ideal olarak ikiye ayıran düşünür. Seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bu yeni ontolojinin de temsilcilerinden olan Nikolay Hartmann varlık alanını reel ve ideal olarak ikiye ayırır. Doğru cevap B. 13. soru. Varoluşu kendi içinde varlık, kendisi için varlık ve başkaları için varlık şeklinde üç biçim olarak gören düşünür. Aşağıdakilerden hangisidir? Aynı zamanda egzistansiyalizmin en önemli savunucularından biri olan Jean-Paul Sartre sorumuzun cevabıdır. Bütün ruhsal hayatımızın bedensel yapımıza bağlı olduğunu Makina İnsan adlı eserinde anlatan düşünür. Lemaitre, Makina İnsan adlı yapıtın yazarıdır. 15. sorumuz, idealizmin temsilcileri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Whitehead oluşçudur, rasyonalist değildir. 16. sorumuz, Her şey sürekli değişim halindedir. Bir ırmakta iki kez yıkanmaz görüşünü ortaya atan ve diyalektiğin ilk temsilcisi olan filozof kimdir? Tabii ki doğru cevabımız Herakleitos'tur. Bir ırmakta iki defa yıkanılmaz sözü oldukça ünlüdür. 17. soru. <clears throat> Varlığın kaynağında iki temel töz yani neden kabul eden görüş aşağıdakilerden hangisidir? Dualizm, ikicilik demektir. 18. Varlık var mıdır sorusuna yoktur cevabını veren ve kurucusu Çinli Lao Tzu olan kuram yani sistem hangisidir? Taoculuk ya da Taoizm sorumuzun doğru cevabıdır. 19. soru. Aristo'nun öğrencisi, aynı zamanda Aristo'nun felsefe okulunun başında <clears throat> ve metafizik kavramını ilk defa kullanan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Aristo'nun öğrencisi olan Andronikos aynı zamanda Aristo'nun felsefe okulunun da başına geçen kişidir. Doğru cevabımız C. 20. soru. Doğru bilginin kaynağının deney ve gözlemde gören, düşüncenin evrimini üç hal yasası. Burada anahtar kelimemiz üç hal yasası. Üç hal yasası olarak kabul eden düşünür kimdir? Tabii ki Auguste Comte, pozitivizmin savunucusu, üç hal yasasının söyleyen kişidir. Doğru cevap D. Evet arkadaşlar, sorularımızı videomuzun altındaki linke tıklayarak indirebilirsiniz. Cevaplarıyla beraber de indirebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bundan sonraki sorularımızı ve konu anlatımlarımızı size bildirmemiz için mutlaka abone olun. Başarılar dileriz. Hoşça kalın.